Demin bir giriş yaptım videonun başında ama o video ağır lose olduğu için salak gibi videoyu sildim. Tekrar kayıt başlattım. Halbuki o girişi kullanabilirdim. O yüzden şimdi tekrar giriş yapıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda challenge yapacağım. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi eğer bu YouTube'da olursa ki bir şekilde olacak yani challenge sonuçta. Shield basmıyorum hiçbir şekilde. O yüzden lifeline oynayacağım. Shield Cell, Battery ve Phoenix basmak yok. Can doldurabilirim. Yani sağlık basabilirim ama kalkan basamam. Olay o. üçe tek oynayacağım. Smurf hesaptayım. Neden Smurf hesap diye soranlar illaki oluyor. Kanalda beş yüze yakın video var. Bunların üç yüzü falan Apex'tir. Belki daha fazlası saymadım. Bunların bir on tanesi falan Smurf hesaptır ki onlar da çoğu işte gariban sevindirme, yeni başlayanlar rehberi vesaire oluyor. Bir de challenge'lar falan, işte silahsız sadece bombayla win almaya çalışma, sadece P yirmi ile win almaya çalışma falan gibi challenge'lar yani. O yüzden bunu da o challenge serisinin devamı gibi düşünün. Kalkan basmadan sadece can basarak üç versus bir win almaya çalışacağım. Olay bu. Bir süredir video atmamamın sebebi de teknik bir aksaklık oldu. Onun videosunu yapar mıyım bilmiyorum. O B S için bir video yapasım var. Nasıl kayıt alıyorum falan filan diye yaptığım hata da ne? Onu da göstermiş olurum belki o videoda. Teknik bir aksaklıktan dolayı bir haftalık kaydettiğim bütün videoların oyun sesiyle Discord sesi aynı kanalda olduğu için saçma sapan bir sıkıntı var. Ondan dolayı video atamadım ama Apex oynamaya devam ediyorum. Hatta bir sürprizimiz bile olabilir yeni sezonla alakalı. O yüzden takipte kalın, beklemede kalın. Ee, adam mı var orada? Vallahi adammış. O şekil. Böyle sabit direkt gibi durduğu için adama benzetemedim çok. Şu battery'lere var ya, içim gidiyor içim. Şuradan bir hemen pit stop. <laughs>
Just ten seconds.
Oo, gençler ayık oynuyor. Daha da ayık şu an.
I'm spotted. Taking fire.
Oy.
Throwing Arcstar. Thanks. Up Arcstar out.
Umarım burada cam olmadığını bilmiyordur. Biliyormuş.
I'm getting shot at.
Lan nereden biliyorum? Ben daha <laughs> yakın zamanda öğrendim. Ben orada cam var sanıyordum bu arada hakikaten. Yakın zamanda aa burada cam <laughs> yokmuş dedim. Raid gitti. Allah tamam tamam. Tamam. Şimdi normal şartlarda benim oraya rushlamam lazım. İkisi knock ama shield'ım olmadığı için.
Patch me up, sir.
İkinci round yapacağız bunlarla. Ve en azından bir beyaz mavi bir shield bulmam lazım. Güzel.
Here's my birthday present.
Şimdi mavi shield'ımız varken ulti attığımızda mor shield geliyor. Mor varken attığımızda da altın geliyor. Lan hala shield basmadı mı deli? Onu iyi attın. Tamam, burada bir mavimiz var.
Enemy taken out.
O akıllı olsun. Burada bir lifeline var. Kıyamet günü. Burada bir tane daha mavi var.
Enemy killed. Patch me up, though.
Burada da bir mor var. Güzel.
Squad down.
Blood fena değildi. Lifeline ortalamaydı. Yazık, Raid çok kötüydü ya. Şimdi daha önceki tecrübelerime göre düşük canı olan bir mor kalkan full maviden daha fazla koruyor. Çünkü adamlar A bunun mavisi var veya A bunun beyazı var diye rushlıyorlar. En azından moru var diye korkutuyor biraz. Ne kadar da sabit bir oyuncu.
Knock down the whole squad. That's five.
Funduk.
Squad down.
Galiba Laz bir arkadaşımızı kestik. Gerçi onlar Finduk diyor sanırım. dokuz squad var, yedi kill'deyiz.
I'm not even tired.
on beş on altı o civar bir şey olur gibi sanki bu maç. Eğer ölmez de sağ kalırsak. Bu adam mı lan? Bu adammış. Ya yemin ederim gözlerim şey biraz. Bazen ben de şaşırıyorum.
Just a sec, one second.
Arada yazanlar oluyor abi onu nasıl gördün diye. Bilmiyorum valla. Rabbim bir sürü şeyden almış. Bir boy vermiş, bir de göz vermiş galiba. Mor shield'ımız var. Bence bunları alırız gibi. Ah be. Onu düşürebilseydim çok iyiydi.
Rings far, minutes go.
En azından biri eksilirdi. Sağ olsun bu arkadaş eksiltti kendini.
Enemy taken out. Only forty-five. Rings far.
Güzel, tek tek rushlıyorlar. Jack nereye sıkıyorsun Jack?
Extra out.
Knock down the whole squad.
Nice. Alışkanlık, bir sürü battery almışım.
Taking fire.
Ya aldı kalkanımı bu da. Neyse. Mora geçtik yine.
Enemy taken out.
Burada shield stock falan yapmam lazım böyle de hiç öyle bir pozisyonum olmadı. Oy. Tamam tamam.
Patch me up though. Just a skin. One
Ya inmiyor mu sen aşağıya ya? Lifeline'ın acemisiyim. <laughs> Belli oluyordur ama galiba yolun sonuna geldik gibi. Ben bir shield bulamazsam çünkü çocuklar vuruyor. Şimdi kalkanın boş olsa da ultiden büyü seviyesi çıkıyor değil mi?
calling in a lifeline package. You got to treat yourself.
Ha, çıkmayabiliyormuş. Ben illa çıkıyor sanıyordum.
Spotted, taking fire.
O zaman ne yapıyoruz?
Good thing I'm inside the just a skin.
Şu ortaya varabilirsem eğer oradan kalkan çıkarız. Burayı açmamışlar. Bu bana mı sıkıyor? Şu ortaya bir varayım, ondan sonra vur, olur mu? Şimdi bunlarla round two.
Looks like I'm inside the ring.
Müthiş sprey.
Enemy shields broke.
Ya çok vuruyorsunuz ya.
Now.
Onu swaplemem lazım.
Enemy taken out. Enemy shields broke. One minute.
Tekrar swaplemem lazım.
Throwing thermite grenade. Enemy killed.
İyi.
Whole squad down.
Pathfinder var bir yerde.
forty-five until ring close. It's near.
Neredesin robot yüzlüm?
thirty seconds.
Shield. On the deck. Enemy taken out.
Güzel, hasarsız hallettik bunu. Sahibinden. Temiz, değişeni yok. Nice.
Ah, champion, listen up, I'm getting shot.
Ya bir dur be.
Broke their shield now.
Pıt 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 pıt. Vuramıyor da.
Patching myself up a bit.
on yedi olmuşuz. Şimdi şuraya bir stok yapalım. İçeride seker. Çocuğa özgüven verdik bu vuramıyor diye.
Yeah, enemy shields broke.
Ya finish atsaydım keşke buna.
Enemy killed. Okay, two enemies. I can do this. Their shield now. One more squad. Easy.
Güzel, son squad.
Rings close. Only one minute to go. Calling in a lifeline package. Got to treat myself. Thermite grenade out.
Oğlum yok muydu lan bir sebebim falan?
I'm taking fire. thirty seconds to go.
G G. Lifeline'ıma Legendary kostüm çıktı deminki maçtan sonra. Ama tabii ki Smurf hesap olduğu için bana bir faydası yok. Çekilişte bu hesapları versem mi ya? yirmi kill dört K B C falan vardı böyle Lifeline'da. Ama sanırım yasal değil o. İyi, Peacekeeper. Gerçi Peacekeeper iyi değil bu modda çünkü yakına girmek çok istemiyorum böyle. Uzaktan indirmek daha güvenli gibi.
Good thing I'm inside the ring. Throwing upstar. I'm getting shot at. Frag out.
Ulan yine kendi bombamı yedim değil mi?
Shields broke.
Ben bu ara çok kendimi bombalıyorum ha. Tamam, o Lifeline ölmeyecek belli. Yemin etmiş.
Shield now. I'm spotted, taking fire.
Yolun sonu görünüyor.
Patch me up though.
Sen niye buradasın ya? Gerçi iyi de oldu.
I'm getting shot at. Whole squad down.
Mobile res almam bayağı iyi oldu.
Off of this.
Ya kalkanım zaten dediğim olay bu. Şu an beyaza geçsem tam elli canım olacak. Bunda daha az ama en azından çatıştığım adam diyecek ya bunda mor shield var. Öbür türlü bunda beyaz var deyip rushlıyorlar.
Patch me up though.
Oy. İyi vurdu çocuk.
Shields broke.
Senin ölmen lazım.
Thermite grenade.
Niye yanmadı lan o? Ya bir de kendimi yaktım. Beni yak kendini yak.
Leader. That's five.
Evet, beyaz shield'da kaldık.
Taking fire. Have that package.
Bir durur musun kız, ulti atıyor şu an.
Look out, grenade!
Galiba öldün gibi. Ay.
Knock down the whole squad.
O çok iyi oldu. İyiyiz. Aşağıda bir res var. Burada ses var.
Listen up, I'm getting shot at.
Oha. Nasıl vurabildin lan o panikle?
I'm not even tired.
Bu çocuk fena değildi.
Squad down. Spotted. Taking fire. Enemy taken out. The shield now.
Böyle yarınım yok gibi bitirme sebebim swap olarak kafamda bulunsun diye, çünkü can basamadığım için. Ee,
Frog out. Replicator on its way down. Their shield.
nasıl ölmedin o bombaya ya?
Throwing thermite grenade.
Hadi lan. Ha, dolanacak bunlar. Memati Baş öldü. Buraya atamıyoruz mu? Atamıyoruz.
Calling in a lifeline package.
Şimdi mor varken gold vermesi lazım.
Got to treat yourself.
Demin vermedi ama. İyi, bu sefer verdi.
Go.
Üşenmediniz, dolandınız değil mi hakikaten? Lan. Ay. Çok korktum ha.
Knock down the whole squad.
Bir de elimi mouse'tan çekmiştim finish yaparken. <laughs> Ahmet eczanesi.
Enemy shields broke.
O canla bakmaya devam ediyor çocuk ya. Sen nereye gidiyorsun deli? Ha, high ground aldı çocuk ha, void basıp.
Broke their shield now.
Lan. Bu çocuk iyi mi kötü mü?
Taking fire.
Ben de kötü olabilirim. Bak lifeline'a bak, yemin etmiş piklemeye.
Enemy shields broke. Arcstar out.
Siz onunla oyalanırken ben bir şunu swaplamam lazım. Mermi de bitmiş.
Replicator on its way down.
Listen up, I'm getting shot at. So,
Vallahi yemedi.
enemy taken out.
Bu shield'la mavi geçilmez ya.
Patch me up, though. I'm getting shot at.
Ya kıyamam. Life ne kadar kötüymüşsün sen ya.
Knock down the whole squad.
Rampage almış bir de. Rampage kötü sen, Rampage'den kötü san. Mermimiz az. dört squad için. Biraz mermi bulup dahil olmam lazım ya.
thirty seconds.
Güzel.
Two enemy squads left.
iki squad kaldı. Ölmeyin lan. O değil de alan geliyor. Bunlara gidersem dolanabilir miyim? Dolanamam gibi. Ben dönüyorum ya.
One more squad, easy.
Bir squad kaldı zaten. Şimdi bunlar nereden girer ki? Giremediler. <laughs> Güzel maçtı bence. Sonu güzel olmasa da. Buraya kadar izleyenlere teşekkürler. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Challenge önerileriniz varsa böyle kolay olur, zor olur fark etmez. Smurf hesap da yapabileceğim. Çünkü kendi hesabımda challenge yapmam imkansız. Zaten normal maç bir challenge oluyor kendi hesabımda. Challenge önerirseniz o tarz yaparız. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda, yeni sezonda, belki öncesinde de. Görüşmek üzere.